Very much. And I very much look forward to build up better relationship between the people.
Çok teşekkür ediyoruz.
Her iki ülkede Müslüman olduğu için ve laik ülkeler olduğu için Allah'ın izniyle ilişkilerin geliştirilmemesi için hiçbir sebep yok. Allah tarafından bağışlanmış bir şehir Afyon. Çok güzel manzarası var. Kocaman bir dağın eteğinde kurulmuş ve mermer konusunda da çok ünlü bir şehir. Bangladeş'in bağımsızlığının 50. yılında ve Bangladeş ulusunun atası Bangabandhu Şeyh Mujibur Rahman'ın 100. yılında Bangladeş halkının size sevgilerini ve selamlarını getirdim.
Ben sizler huzurunda kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İlk ziyaret eden, ilk Afyon'umuzu ziyaret eden Bangladeş Büyükelçimize sizler huzurunda tekrar hoş geldiniz diyorum. Afyon'umuzu ziyaret ettikleri için. Afyon'un güzelliklerinden bahsettik. Mermerinden, sucuğundan, termalinden, yumurtada borsanın, Türkiye piyasasının borsasının Afyon'un belirlediğinden bahsettik. İnşallah iş adamlarımızla da buluşturarak Afyon'da yapılacak olan ticari ilişkilerde öne olacağımızdan benim şüphem yok. Sayın Büyükelçimiz de bunu kendileri de ifade ettiler. Afyon'daki iş adamlarıyla inşaat sektöründe olsun, yumurtacılarla olsun, mermercilerle olsun ciddi bir ticaret anlaşması, bir zemin oluşturmak için gayret sarf edeceklerini ifade ettiler. Belediye olarak da biz buna bir nebze de olsa iş adamlarımızın yurt dışına açılmalarında katkımız olursa bundan mutluluk duyarız diyorum. Ben Sayın Büyükelçimize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum.
This is my maiden visit, first visit to the historic as well as beautiful city of Afyon.
Bu çok güzel ve tarihi şehre olan ilk ziyaretim. Burada olmaktan çok mutluyum. Bundan sonra da gelmeye devam edeceğim. Gerçekten çok özel bir şehir ve buradaki misafirperverlikten çok memnun kaldım.
I'm going to say next, as I mentioned about hospitality
Burada bulunduğum 2 gün içinde gerçekten büyük bir misafirperverlikle karşılandık. Bu misafirperverliğe ikram edilen yemekler de dahil. Gerçekten bu yemeklerin lezzeti ve özellikle sunum şekli beni çok etkiledi. Zaten UNESCO'nun da Afyon'u gastronomi şehri ilan etmesi bunu tasdikleyen bir olaydır. Burada bulunmaktan tekrar teşekkür ederim.
of Afyon, as well as the business people of Bangladesh,
Afyon mermerinin Bangladeş'teki inşaatlarda kullanılması için gerekli girişimlerde bulunacağız. Bu ziyaretimden sonra Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'nı ziyaret edeceğim. Bu konuyu orada da görüşeceğiz. Afyonlu iş adamlarına cesaretlendirmek gerekir. Bangladeş'teki inşaat firmalarıyla iletişime geçip bu çok kıymetli ve güzel mermerin Bangladeş'te değerlendirmesini sağlamak için ben de elimden geleni yapacağım. Bangladeş Parlamentosu Meclis binası produced
and the source of power in Bangladesh. In Afyon.
in Afyon,
Beautiful.
handmade.
This stick represents the health. It is also Bangladesh Parlamentosu.
And the source of power in Bangladesh. Thank you.
Yakışıklı.